Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber 20 soruluk bir Türkçe denemesi çözeceğim. Hazırsanız başlayalım denememize. Birinci sorudan başlayalım. Fiiller bildirdikleri işin niteliğine göre iş, oluş ve durum fiilleri olmak üzere üçe ayrılır. Buna göre aşağıdaki eylemlerden hangisi farklı bir niteliği bildirir? Yani bize bu fiilleri gruplandırmamızı ve farklı olanı işaretlememizi söylüyor. Farklı olan bizim cevabımız. İş, oluş ve durum olarak sınıflandıracağız. Uzan. Onu uzan dediğimiz zaman anlamsız oluyor. O yüzden iş eleyelim. Oluş ve durum kalıyor. Uzan bu insan vasıtasıyla yapılan bir şey olduğu için bu bir durum fiilidir. D yazalım. Onu yıka dediğimizde anlamlı oluyor. Bu bir iş fiili. Kes, onu kes anlamlı oluyor, iş fiili. Boz, onu boz dediğimizde anlamlı oluyor. Bu da iş fiili. Cevabımız A seçeneği. Farklı olanı istiyor. O da A. 2. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili kelimelerden hangisi fiil değildir? Bakalım. Kaplarımız bir türlü dolmadı. Burada bizim kökümüz dol. Fiili bulabilmek için mekmak 2 getiririz. Dolmak deyince anlamlı oluyor. Bu bir fiildir. Bu yaşanan son savaştı. Bunun kökü savaş. Savaşmak deyince anlamlı oluyor. Fakat savaş kelimesi bir isim olduğu için fiil olamaz. Bu cevabımız B olamaz. Yani cevabımız B. Saatler çabucak geçti. Kelimenin kökü geç, geçmek oluyor. Vazoyu girişe koyun, koy. Koymak anlamlı oluyor. Bu da fiildir. B farklı olduğu için, B fiil olmadığı için cevabımız B. Üçüncü soru. Hayatımız boyunca hep yeni insanlar tanırız. Bunların bir kısmını sadece tanırız. Bir kısmını ise hayatımıza katarız ve onlarla bir hikayeye başlarız. İnsanlarla iletişim zayıf başlar ama gün geçtikçe güçlenir. Hayatınızda ne kadar çok insan olursa olsun her insanın hikayesi birbirinden farklıdır. Bazen de bu hikayelerden biri için keşke hiç yaşanmasaydı deriz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Şimdi bakalım. Tanıdığımız her insanı hayatımıza sokmayız. Doğru. Ha, niye? Burada şöyle diyor. Bir kısmını tanırız, bir kısmını hayatımıza katarız.
Pişman olduğumuz arkadaşlıklarımız da vardır. Evet, bundan bahsediyor. Keşke hiç yaşanmasaydı deniyor. Bize zarar veren insanlardan uzak durmalıyız. Hayır, metinde bundan bahsetmiyor. İnsan sürekli iletişim halinde olan bir varlıktır. Evet, burada diyor zaten. Hep yeni insanlar tanışırız. Bu da iletişim sayesinde oluyor zaten. Cevap C'ye, yani bize zarar veren insanlardan uzak durmalıyız. Buna değinilmemiş. O yüzden cevabımız C seçeneği. Dördüncü sorumuza geçelim. Bir sözel mantık. Verilen bilgilere göre kitapların sıralaması nasıl olmalıdır? Şimdi bilgilere bakalım. Hayal 5 raflı bir kitapla deneme, şiir, anı, roman ve hikaye kitaplarını yerleştirmiştir. Kitapların dizilişi ile ilgili olarak bilinenler şunlardır. Anı ve şiir kitapları arasında 2 raf vardır. Denemeler romanların hemen altındadır. Şiirlerin üstünde sadece bir raf vardır. Şimdi buna göre bu rafa kitapları yerleştireceğiz. Burada net olarak yerini söylediğimiz şu var. Şiirlerin üstünde sadece bir raf vardır. O zaman şiir sadece buraya gelebilir. Üstünde bir raf vardır. Sadece bir raf olarak sadece buraya gelebilir. Çünkü diğer yerlere koyarsak üstünde 2-3 raf falan olur. Bu tamam. Şimdi burada denemeler romanların hemen altındadır. Bunun yerine daha tam belli değil. Buraya da böyle de koyabiliriz, böyle de koyabiliriz. Belli değil. Anı ve şiir kitapları arasında iki raf vardır. Şimdi biz bunu yerleştirebiliriz. Anıyı yukarı koyamayız çünkü yukarıda bir raf var. Alta koyabiliriz. Böyle bir, iki raf bırakıp buraya anıyı koyabiliriz. Bu da tamam. Denemeler romanların hemen altındadır. O zaman bunu da sadece yan yana, sadece buraya yerleştirebiliriz. Denemeler romanların hemen altındaysa roman üste gelecek. Roman. Deneme de alta gelecek. Buraya da deneme gelir. Geriye bir tane boşluk kalıyor. Bir tane de kitap türü kalıyor. Hikaye. Hikayeyi de buraya yazarız. Yazdık. Şimdi kitapların sıralamasını soruyor. Yukarıdan aşağı baktığımız zaman hikaye, şiir, roman, deneme ve anı oluyor. Ama yukarıdan aşağı şekilde burada geçmiyor. Aşağıdan yukarı bakalım. Anı, deneme, roman, şiir, hikaye. A seçeneği. Aynısı. Cevabımız A'dır bu yüzden. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde leke sözcüğü sırtının tam ortasında kırmızı bir leke vardı cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Bakalım burada şimdi buradaki anlamıyla kullanılmıştır diyor. Buradaki kırmızı bir leke de lekenin anlamı bir iz.
Biz de iz anlamına gelen lekeyi bulacağız bu şıklar arasında. Gömleğinde mavi bir mürekkep lekesi vardı. Burada leke boya anlamında kullanılmış. Bu olamaz. Ellerinde koyu renkte lekeler oluşmuştu. Burada bir leke kelimesi bir iz anlamında kullanılmış. Burada aynı anlamda kullanılmış. Adına silinmeyecek bir leke bulaştı. Yani buradaki leke kötü bir iş anlamında vesaire kullanılmış. Bu da cevabımız olmaz. Geçmişin lekesini silmek istiyordu. Burada hatıra anlamında kullanılmış. Bu da olamaz. 2. 2 olur. 6. sorumuz. Babasının uyarılarına en azından bir kere kulak verse. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Şimdi bakalım, burada en azından derken mesela hiç değilse, hiç yoktan o anlamlarda kullanılmış. Şimdi bakalım şıklara. Yağmura rağmen biraz sonra dışarı çıkacakmış. Burada böyle bir anlam taşıyan yok, kelime yok. Meslek öğrenmek için hiç değilse çırak oldum. Burada var. Hiç değilse ile en azından aynı anlamlara gelir. Burada var. Cevabımız B olabilir. Biz yine de diğer şıklara da bir bakalım. Hayat için kesinlikle mücadele etmelisiniz. Burada kesinlikle diyor, yani %100 anlamında ama en azından öyle bir anlam taşımıyor. B, C de olmaz. Kendisine verilen görevleri unutmazsa belki yapar. Bu da olmaz. Cevabımız B seçeneğidir. 7. soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde göz kelimesi deyim içerisinde kullanılmamıştır? Bakalım. Göz kelimesini söz öbeklerine bakacağız. Düşmana bir an bile göz açtırmadılar. Burada göz açtırmadılar derken deyim içinde kullanılmış. Gözünü vurunca yer yer morarma olmuş. Burada gözünü vurmak. Bu gözünü vurmak böyle deyim anlamında kullanılmamış. Gözünü vurmuş yani. Kelime olarak söylenmiş. Verilen hediyelerde gözü kalmıştı. Gözü kalmak bu bir deyim. Kadın göz hakkı diye herkese simit dağıttı. Göz hakkı deyim. Burada kullanılmayan tek şık var. Bu da B seçeneği. Cevabımız B. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Burada asıl anlatılmak isteneni soruyor bize. Kitapçıların ve çiçekçilerin diğer insanlardan farklı özellikleri olmalı bence. Gelişi güzel insanlar bu meslekleri yapmamalı. Kitaplar ve çiçekler özel itina isteyen varlıklardır. Ne yazık ki bu meslekler de olur olmaz kimselerin elinde. Sattıklarıyla ilgileri olmayan kimseler. Bana kalırsa bir tane kitapları koruma derneği kurulmalı ve kitaplara kötü muamele edilmesi önlemeli. Şimdi asıl anlatılmak istenen nedir? Şıklara bir bakalım.
Hangisi? Kitaplar ve çiçekler değerini bilenlerce satılmalı. Evet, bundan bahsediyor zaten burada. Farklı özellikli olmalı bir insan. Değerini bilen bir insan tarafından satılmalı. Kitaplar ve çiçekler birbirine benzerler. Hayır, bununla ilgili bir şey değinmemiş. Para kazanmak için insanlar her işi yapabilir. Hayır, zaten burada diyor. Her insan bunu yapmamalı diyor. Fark, yani her insan yapamaz. İnsanlar her işi yapmamalı. Bilenler yapmalı. Günümüzde kitaba gösteren eski saygı kalmadı. Bundan hiç bahsedilmemiş. Cevabımız A seçeneği. Asıl anlatılmak istenen budur. 9. soru. Öyküde hangi hikaye unsuru belirsizdir? Belirsiz olanı soruyor bize. Okuyalım metni. Köylü kanısıyla yük taşırken aklı hep tekerlekleri birbirine bağlayan oktaymış. Okun bir tarafı öyle incelmiş, koptu kopacak. Köylü içinden aman ince yanı, dayan ince yanı diye temenniler geçirirken kağnı yanı üstü devrilmiş. Köylü ettin edeceğini ince yanı, bizi dağ başında bıraktın diyerek eğilip kağnıya bir göz atmış. Ne görsün? Okun ince yanı sapasağlam dururken asla kırılmaz diye düşündüğü sağlam tarafı en kalın yerinden göçüvermiş. Şimdi olay burada olay belli. Bir köylü kanısıyla yük taşıyor ve ok kopuyor. Ok kırılıyor en sağlam yerinden. Olay belli. Yer de belli. Dağ başında burada konuşurken söylüyor ettin eceni ince yanı bizi dağ başında bıraktın. Zaman unsuru ile ilgili herhangi bir şey verilmemiş burada. Zamanını bilmiyoruz. Şahısımız da köylü zaten. Zaman belirsizdir. 10. soru. Aşağıdakilerin hangisi deyimin özelliklerinden değildir? Cümle halinde deyimler vardır. Evet, vardır. Söyleyeni belli özlü sözlerdir. Hayır, deyimlerin söyleyeni belli değildir. C. Cümle içinde çekimlenebilirler. Evet, çekimlenebilirler. Örneğin gözü kalmak. Mesela üçüncü tekil olarak yaparsak gözü kaldı. Veya ikinci çoğul olarak yaparsak gözünüz kaldı. Çekimlenebiliyor. Bir durum veya hareket bildirirler. Evet, cevabımız B seçeneği olacak. Yukarıdaki cümlelerin kaç tanesinde benzetme yapılmıştır? Benzetmeyi soruyor bize hangisinde var diye. Kaç tanesinde var? Aslında her insanın yüzü bir atlastır. Burada insanın yüzünü atlasa benzetiyor. Burada benzetme var. Yeryüzüne dedim ki sen de iç çeker misin? Burada benzetme yok. Dağlardan büyük dertleri omuzladık. Burada abartma var. Benzetme yok.
Zaman evi olmayan yoksul insan misali. Burada zamanı evi olmayan yoksul bir insana benzetiyor. Bu da benzetme yapılmış. Kaç tanesinde benzetme yapılmıştır diyor. 1, 2 tanesinde benzetme yapılmıştır. Cevabımız B. Görselle verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Önce bir görseli inceleyelim. Şimdi burada böyle bir şey var. Burada iki tane hayvanımız var. Biri diyor ki bu timsah diyor. Öbürü de diyor ki hayır bu odun diyor. Yani bilmedikleri bir şeyi farklı farklı yorumluyorlar. Şimdi şıklara bakalım. A. Farklı düşüncelere sahip olmak toplumdaki birliği sağlar. Bence burada bundan bahsetmiyor. Çünkü farklı düşüncelere sahip oluyorlarsa bu timsah der, korkar gitmez. Bu da hadi odun bu gideyim der, gider. Birlik sağlanmaz. Bilmediğimiz bir şey yorumu kişiden kişiye değişir. Bence de değişir. Farklı görüşlere sahip olmak kültürümüzü genişletir. Burada bundan verilmek istenen mesaj bu değil bence. Olumlu düşünmek bizi hep ileriye götürür. Değil. Ben bahsetmiyor yani. O yüzden cevabımız B. 13. sorumuz. Şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Bize ana duygu soruyor. Şimdi şiirimizi bir okuyalım. Nedir bende bugünlerdeki bu 15 yaşındaki çocuk hali? Çiçeklere duyduğum bu sevgi, böyle uzun uzun seçişim yemeklerimi, çayımı, kahvemi keyifle içişim ve böyle yerleştirip odamı hiç yoktan gülüşüm, sevinişim. Yaşama sevinci, doğa özlemi, sevgi hasreti, bahar sevinci. Burada bahar sevinci, sevgi hasreti, işte doğa özlemi bunlardan bahsetmiyor. Bence burada yaşama sevincinden bahsediyor. Çünkü 15 yaşındaki çocuk hali diyor. Çayımı kahvemi keyifle içişim, gülüşüm, sevinişim. Bence burada yaşama sevinci. Cevabımız A seçeneğidir. 14. sorumuza gelelim. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bakalım. Yazar Sait Faik Abasıyanık'ın güzelliklerini hikayelerinde anlattığı Marmara Denizi'ndeki Burgazada çöplükten çıkan yangınla büyük tehlike atlattı. Marmara'nın en yeşil ve 3. büyük adası olan Burgazada'da çıkan yangın rüzgarın etkisiyle yerleşim birimlerine kadar ilerledi. Büyük panik yaşayan vatandaşlar adanın sahil kesiminde toplandı. Bir faytoncu kalp krizinden öldü. Yangın gece saat 21 sularında ancak söndürüldü. Değinilmemiştir diyor. A. Yangının çıkış yeri, buna değinilmiş. Burgazada'da da çıkmış diyorlar. Buna değinilmiş. Kaç kişinin öldüğüne değinilmiyor. Sadece burada bir faytoncudan bahsediliyor. Adanın büyüklüğüne de değinilmiştir. Nitekim burada diyor ki Marmara'nın en yeşil 3. büyük adası. Burada büyüklüğüne değiniliyor. Yangının neden çıktığına buna da değiniliyor. Şurada diyor ki çöplükten çıkan yangınla, çöplükten çıkan yangın.
Dan dolayı. Cevabımız B seçeneğine değinilmemiş. Kaç kişinin öldüğü burada bahsedilmemiş. 15. sorumuza geçelim. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Aşağıdakilere bir bakalım. Geniş zaman kipi, gereklilik kipi, şart kipi ve emir kipi. Önce bunları kiplerini bir yazalım. Geniş zaman kipi ar'dır. Şöyle yazalım. Hatta biraz kalınlaştıralım. Ar. Gereklilik kipi malı. Malı meli. Şöyle. Malı. Şart kipi de sase'dir. Bunu şuradan bilebiliriz. Şart, şa, sa benziyor. Emir kipi de yoktur zaten. Şöyle farklı bir renk alalım. Bakalım hangisi yoktur. Gitmemeliydin dostum. Ben git desem de gitmemeliydin. Görmesem de görmeli, anlamasam da anlamalıydın. Şimdi hangisi yok diyor. Geniş zaman kipi RR. Burada RR'le geçtiği böyle RR geniş zaman kipinin kullanıldığı bir kelime yok. Yok yani. Gereklilik kipi malı meli. Bu bakalım şöyle. Var bayağı. Gitmemeli. Meli. Burada var. Burada da var görmeli. Anlamalı. Malı meli gereklilik kipi var. Şart kipi sase. Bakalım. Ben git desem de. Burada sase var. Görmesem de, anlamasam da. Sase burada kullanılıyor. Emir kipi de yani hiç ek almamış. Emir veren bir kelime olacak. Burada var. Git. Git. Emir veriyor. Git. Bu var. Geniş zaman kipi yoktur. O yüzden cevabımız A seçeneği olur diyoruz. Şehir aslında bu paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisini? Bize bunun konusunu soruyor. Bakalım. Şehir aslında sokaktır. İlk defa gördüğümüz bir şehrin zihindeki tortusu sokaktır. Şehrin bir ucundan öteki ucuna kadar havayı, suyu, elektriği, yolları ve insanları tesadüflerin çizgileriyle birbirine bağlayan sokaktır. Meydanların, ana caddelerin aksine sokaklarda samimi, teklifsiz ve sade bir hayatın gizli tebessümü gizlidir. Bir şehri meydana getiren unsurlar hayır. Burada sokağı meydana getiren unsurlardan daha çok bahsediyor. Bir şehri tanımada sokağın işlevi buradan bahsetmiyor.
Sokakların gizemli tarihi buradan da bahsetmiyor bence. Sokak ve insan arasındaki ilişkiden bahsediyor bence. Çünkü sokaktır. İlk defa gördüğünüz, yani size böyle yansıtır işte. Havayı, suyu, elektriği birbirine bağlıyor. İnsan hakkında ilişki de. 17. sorumuza gelelim. Grafikten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Grafiğimiz eğitim seviyesine göre yoksulluk oranı. Burada bilgiler verilmiş, bazı bilgiler. Şıkları okurken bir yandan da bilgileri inceleyeceğiz. Yoksulluk ve eğitim ters orantılıdır. Biri arttıkça diğeri azalmaktadır. Evet, bu doğru. Çünkü bunlar ters olduğu için yoksulluk artıyor, eğitim azalıyor. Veya tam tersi, eğitim artıyor, yoksulluk azalıyor. Öyle, ters orantılıdır. En yoksul olanlar okuryazarlık becerisi hiç olmayanlardır. Şimdi burada en yoksul olan en yüksek, burası var. Neymiş? Okur yazar olmayanlar. Evet. Eğitim seviyesi yoksulluğun tek belirleyici unsurdur. Hayır, burada başka unsurlardan bahsetmemiş. Bir tek bu unsurdur diye ayrıyeten şey yapılmamış. Burada sadece eğitim seviyesinden bahsedilmiş. Eğitilmiş insan seviyesi arttıkça yoksulluk kademeli olarak azalmaktadır. Doğru. Cevabımız C seçeneği olur. 18. sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi zaman anlamı taşımaktadır? Zaman anlamını ne zaman sorusunu sorarak bulabiliriz. Ne zaman? Bugün biraz dinlenmelisin. Burada zaman anlamı yoktur bence. Listeye yazılacaklar gelsinler. Burada da ne zaman sorusuna cevap vermiyor. Bu konuyu yarın mutlaka konuşalım. Bu konuyu ne zaman konuşalım? Yarın. Cevap veriyor. Gelmez yemeği biz onu çağırmadan. Burada da ne zaman sorusuna cevap vermiyor. Cevap veren tek şey var. O da C seçeneği zaten. C olur. 19. sorumuza geçelim. Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki söz sanatlarının hangilerinden yararlanılmıştır? Bakalım. Kışın pencereye konuyor kar, bembeyaz kelebek gibi. Sevimli kardan adam bizi oyuna bekler. Bakalım hangisine yararlanılmıştır diyor. Burada şu var. Karı bembeyaz bir kelebeğe benziyor. Kışın pencereye konuyor kar bembeyaz kelebek gibi. Karı bembeyaz bir kelebeğe benziyor. Burada benzetme var.
Sevimli kardan adam bizi oyuna bekler. Burada kardan adamı oyuna bekletiyor. Yani burada kişileştiriyor. Kardan adamı insan yerine koyuyor ve insanlar beklediği için kardan adamı insan kişileştiriyor işte. Kişileştirme. Burada her ikisinde olduğu şık D seçeneğidir. O yüzden cevabımız D. Gelelim 20. soruya, son soruya. Havanın açık ve güneşli olduğu günler insanlar daha neşeli ve çalışkan olur. Havada bir bulut yokken güneş sıcak yüzünü gösterirken herkes kendini mutlu hisseder. İçi yaşama sevinciyle dolar. Daha çok çalışmak ve üretmek ister insan. Gün ışığının kanı harekete geçirme etkisi insana çalışma verimliliği olarak döner. Yapılan birçok araştırmanın sonucunda verimliliğin arttığı zamanın güneşli günlere denk geldiği saptanmıştır. Bu metnin başlığı aşağıdakilerden hangisidir? Başlık. Başlığı soruyor bize. A. Güneşten gelen verim. Burada bu güneşten gelen verim başlığı uygun olur. Güneşli, güneşten verim geliyor. Bundan bahsedilebilir. Bu başlık olabilir. Güneşin dünyaya etkisi hayır, dünyaya değil. Dünyaya etkisinden bahsetmiyor. İnsanı mutlu eden doğa, doğadan bahsetmiyor burada. Çalışmadaki sevinç bundan da bahsetmiyor. Yani başlık olamaz. Cevabımız A seçeneği olur başlık olarak. Evet arkadaşlar, Türkçe denememiz burada bitti. Beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum.